Herkese For-Exx Kripto YouTube kanalından merhabalar. Şimdi bugün yeni bir haber geldi Luna Classic'le alakalı, gerçi hepiniz görmüşsünüzdür. Önce onu anlatacağım. Ardından güncel duruma ve bazı yorumlar ekleyeceğim bu videoda Luna Classic'le alakalı kendime ait. Biraz uzun olabilir onlar. Peşinden de grafiken analizini yapacağız. Şimdi vakit geçirmeden başlayalım. MEXC'nin yakım şeyini duymuşsunuzdur muhtemelen, %1.2'yi. Bunu kendi inisiyatifleriyle yapıyorlar. Onu bilin. İşte 3 Eylül ile 17 Eylül arası yaklaşık 2 hafta sürecek bir etkinlik. Bu hem topluluğa desteğini gösteriyor MEXC, hem müşteri toplamak amaçlı bir pazarlama stratejisi bu. Hem de muhtemelen bu ayın 20'si gibi falan uygulanacak ya %1.2 yakım vergisi. Muhtemelen ona da teknik olarak test olmuş olacak diye düşünüyorum. Hiç yoktan iyidir. Yakmaya devam etsinler. İlk MEXC'nin yakımlarında epey bir yanmıştı hatırlayacak olursanız. Herhalde 500 milyon ne yanmıştı? Yanlış olmasın. Tam hatırlamıyorum rakamı. Onun haricinde bu yakım anlaşılan ayın 20'si gibi başlayacak. Şimdi 13 veya 20 Eylül mü diye şey var. Bir düşünce var. Şimdi şöyle 13'ü de olsun 20'si de olsun fark etmez. Eninde sonunda bu yakım sürecine girdi. Ve yakılacak. Yani bunun geri dönüşü yok şu an. Geri dönüş faslı aşaması geçti artık. Bundan sonra o sürece girdi. Yani internette falan yorumlar görüyorsunuz. Bana atıyorsunuz Twitter'dan falan da. İşte yakım olmayacak, şöyle olacak, böyle. Hayır, artık onun geri dönüşü yok. Yakım sürecine girildi. Buradan daha geri dönüş olmadığı için yani bunu eninde sonunda şey yapacaklar, siz söyleyin. Yürürlüğe alacaklar. O konuda herhangi bir şüpheniz olmasın. Bunu da net söyleyeyim. Zaten olumsuz bir durum olsa da ben sizlere burada mutlaka yorumunu yaparım. En başından beri biliyorsunuz şeffaf bir şekilde olumlu olumsuz. Gerçi olumsuz yorum <laughs> yaptığımda eleştiriyorsunuz beni ama yani ben gördüğümü söylüyorum biliyorsunuz. Yani net olarak şunu diyeyim. %1.2 yakımın geri dönüşü şu an yok gözüküyor bugün itibariyle. Bunu yürürlüğe alacaklar ama öyle ama böyle. Şu an 13 veya 20 Eylül diye düşünülüyor. Uzaması şu an pek mümkün gözükmüyor ama şimdi 20 Eylül'de yakıma başlanmasına Terraform Labs'ın da desteklediği söyleniyor. Zaten onlar desteklerse hiçbir sorun çıkmaz. Yani o konuda şüpheniz olmasın, tedirginliğiniz olmasın. Bu %1.2 seve seve yürürlüğe alacaklar. Şimdi Neyse. Şu grafiği sonra anlatacaktım. Ve de bazı yorumlar yapacağım ben. Şimdi staking'de doğal olarak şeyler azaldı. İşte %7 civarı kaldı. Normalde bu yükselişler olmasaydı bu her gün %1, %1 artardı. Fakat şimdi 21 gün bağlayan küçük yatırımcı herhalde panik yaptı diye düşünüyorum. Bu yükselişlerde satamadım diye. Çünkü yaklaşık 2,5 katı arttı. Yani %145 gibi bir şey arttı galiba. Tabii ona göre yatırımcı %99, daha doğrusu büyük bir kısmı o staking'e bağlayanlar bozmuşlardır diye düşünüyorum bağladıkları malı. Ve satmak için kendilerini şu an parçalıyorlar diye düşünüyorum. Küçük yatırımcı psikolojisi bu. Çünkü çıkışlarda dayanamazlar. Zararda oturmayı çok iyi bilir küçük yatırımcı. Ama çıkışta kârda oturmayı bilmezler. Bu tamamen yanlış işte. Buradan kaybediyor küçük yatırımcı. Kârda da oturmayı bileceksiniz. Zararda da oturmayı bileceksiniz. Büyük bir ihtimalle bu içeridekilerin çok büyük bir kısmı %6.99'luk. Nereye kayboldu bu? %6.99'luk çok büyük bir kısmı küçük yatırımcıdır. Yani büyüklerin buraya para yatıracağını ben pek bir ihtimal vermiyorum. Taşı, oradan oraya taşı, oradan oraya taşı. Ben geçen videomda dedim. Şimdi tüm küçük yatırımcılar stake yapmaz. Mesela ben de yapmadım. Ben de küçük yatırımcıyım. Fakat %50'si yapsa desem, hadi hadi %35'i yaptı desem, %7'si 482 milyar. Bunu 3 ile çarpayım. 800, 1200, 1600. Hatta 1600 de değildir ya. 2, tabii 3 ile çarpayım 800, 1200. Yani en fazla olsa olsa 1 trilyon 200 milyar olur küçük yatırımcının elindeki. Ki o kadar da olmasına ben pek bir ihtimal vermiyorum. Şu an herhalde 5,5-6 trilyon ben büyük bir ihtimalle büyüklerin elinde diye düşünüyorum. Çünkü staking yapacaklarını düşünmüyorum ben büyüklerin. Bu çok büyük bir kısmı küçük yatırımcınındır. Ya ben 1 trilyon dahi açıkçası net fikrimi söyleyeyim size. Sadece tahmin bakımından. Ben küçük yatırımcının elinde 1 trilyon olduğunu dahi düşünmüyorum. Yeteri kadar topladılar herhalde. Şimdi yukarı sürmelerini onu anlıyoruz. Hiç alım fırsatı vermiyor. Dikkatinizi çekerim. Yani gün içi düzeltmeler veya haftalık düzeltmeler olacak. Onlar olan. Fakat bir önceki direnç seviyesini destek yapıyorlar. Bir önceki direnç seviyesini kırmıyor. 22 mesela. Bir önceki direnç seviyemiz oydu. Onu kırmadılar. Oradan alım yaptılar. Yani alım fırsatı vermemeye çalışıyorlar. Yeni ortak istemiyorlar. Yani artık 4-0 Bir önceki direnç seviyesi 3.01 veya 4.09 gibi rakamları beklemeyin derim. Yani hani o 3 ay, 1,5 ay kadar yatayda kaldı ya. Oralara ben daha çok ihtimal vermiyorum görmeyi. Oraya düşürürlerse zaten millet yüklenir ondan dolayı. Bunu da çok iyi biliyorlar. Bizden daha iyi biliyorlar. Ben şu anki seviyenin 3.022 olduğunu düşünüyorum. Destek oranı. Orası kırılırsa sıkıntı. Yani umarım kırılmaz. Çünkü kırılırsa süreç uzayabilir. Şimdi bunu da kapatalım. 2 trilyon 461 milyar Binance Hot Wallet. Şu an azalmalar, yani eksiye gitmeler, yani cüzdandan çıkışlar azaldı demeye çalışıyorum. Anlayın işte. Yani ilk günlerdeki o staking'e çıktığı günlerdeki ihtişamlı çıkışı yok. Hatta bakın artış olmuş. Şunu da şöyle çekeyim de görün. Bakın. Bugün artışa geçmiş mesela. 2 trilyon 452 milyarmış dün. Bugün 2 trilyon 461 milyar. Staking fırtınası da böylece sona ermiş oldu. Ya dediğim gibi bu çıkışlar muhtemelen staking yapan küçük yatırımcıyı panikletti, bozdular diye düşünüyorum stakinglerini. Ve doğal olarak şu an ne staking kazanıyorlar ne de başka bir şey. Yani faiz aldı. Yani benim tahminim tabii ki küçük yatırımcı psikolojisi üzerinden gidiyorum ben. Büyük bir ihtimalle 21 gün süreç sonucunda kitleme bitince fiyat buralarda olursa çatır çatır satacaklar. Durum bu. Yani bu yüzden ben küçük yatırımcılara hep diyorum, kısa vadeli al sat coin değildir bu. Alıyorsanız bekleyin. Bekleyin çünkü sonuçta bunun potansiyeli olan bir coin. Şu an tek yönü var, çıkış gözüküyor. Paniklemeyin. Staking yaptıysanız da bekleyin, orada kalsın. Ya ben size diyorum bir iki yıl daha bu süreç sürecek. Umarım yanılırım, bir iki yıllık süreçten daha kısa olur. Oturduğunuz yerde bekleyin. Stake yapıyorsanız stake'de kalsın, bekleyin orada. Bir de dünkü Coin Market Cap hacimlerini göstereyim ben size. Dün hacim düşmüş. Bu olumlu diyorum ben. Neden diyeceksiniz? Çünkü dün düşüş gerçekleştirdi. Yükselişte hacim daha fazla. Düşüşte hacim daha az. Bu alan yatırımcıların büyük bir kısmının elinde mallarını tuttuğunu gösterir bana göre. Yani alıyor ama satmıyor diye düşünebiliriz bunu. Benim düşüncem. Dün çünkü bayağı sert hareketler de oldu yani sadece bir dönem, bir bölümde oldu sadece. Ona rağmen hacim çok fazla yüksek değil. Umarım 1 milyarın üzerinde devam eder hacimler sürekli bir şekilde. Bu olumlu hacim yükselmesi yükselişlerde.
Şimdi bir de şu cüzdana bakayım. Her zamanki klasik şey bakalım. Yine 2,5 trilyonluk var mı? Evet, şurada var. 1, 2. Abi eskiye gitmeyeyim diyorum. 3. Evet var. Neyse. Daha var neyse. Şu 300'e bakalım. 2,5 trilyonluklar devam ediyor mu? Şimdi grafik analizine geçeceğim ben. Bir de bazı şeyler anlatacağım ben Luna Classic'le alakalı. Onları dinleyin. Evet, 2,5 trilyon. Bir tanesi. Bu USTC cüzdanından girmiştim. Burası 2 trilyona yakın. Yani ufak tefek satışlar var. Bu arada bakın bunlar yeni işlemler. 57 dakika önce. Diğeri daha yeniydi. Yani son 2 saatlik işlemler bunlar. Bakın bu da 2 saat önceki. Bu da 2 trilyon 471 milyar. Toplamaya devam. Şimdi grafiğe geçtik. Onun harici birkaç şey anlatayım size. Şimdi herkesin şöyle hayalleri var. İşte 1 dolara kadar beklerim, 1 dolara kadar beklerim, 1 dolara kadar beklerim veya 1 TL, 1 TL'ye kadar beklerim. Tekrar diyorum, %95'ini bekleyemeyeceksiniz. Belki ben bile dahil. Şimdi alttan alanlar, mesela atıyorum 4.01 seviyesinden alanlar, hatta benim gibi 5.0'lı seviyelerden alanlar, çok adetli olanlar, sizler satacaksınız. Tabii ki oradaki abartılı rakamları görünce cüzdanınızdaki dayanamayacaksınız. Doğaldır bu, insan psikolojisi çünkü. Satacaksınız. Onun yerine sizin sattığınız yerden daha aşağıdan alamamış kişiler o mevcut bulunan fiyatı ucuz varsayıp yeni kişiler girecek pozisyona. Bu böyle böyle sistemli bir şekilde yukarıya doğru devam edecek. Beklentisi olan bir coin olduğu için. Şimdi 1 dolar hedefi koymak şu an bana çok abartı geliyor. Zaten yorumlarda bazı takipçilerimde konuşmalarımı görüyorsunuzdur muhtemelen. İşte eski takipçilerim, işte 1 dolar 1 TL hedefi olan arkadaşlar da, hatta çok lotlu olan arkadaşlar da, onların da aklına karpuz kabuğu düşmüş. Yani satayım kafasındalar. Doğaldır bu. Çünkü yani atıyorum 10 bin dolarlık aldınız. Şu 3-5 günlük süreçte o 35-40 bin dolar oldu. Yani satmaz mısınız? <laughs> Bu gayet olağan. Yani 1 dolar 1 TL hayalleri kurmayın. Ha 1 doları görürsünüz. Ama nasıl görürsünüz? Çok al sat yaparsınız arada. Tabii ki o arada da zararlı edersiniz. Lot sayıları daha aşağıdan alır, daha azalır. Daha yüksekten alır, daha alttan satarsınız. Öyle öyle vur kaç yaparsınız ama o da çok verimli bir strateji olmaz. 1 doları görürsünüz orada da. Mesela ben 100 katı kazanacak olsam siz 10 katı kazanım gerçekleştirirsiniz. Yani demeye çalıştığım hop hop zıplamayın. Bir yerde sabit durun. Sabit durmak uzun vadeli yatırım daha avantajlıdır. Her zaman bunu ben size tekrarlıyorum. Dediğim gibi aşağıdan olanlar çok fazla 1 TL 1 dolar hayali kurmasınlar. Çok çok büyük bir kısmını satacağız. Yani ne derler, hayal kurmayın. <laughs> Yani hayal kurmayın. Çünkü hayatınızda görmediğiniz rakamlar sizlerin de benim de. O büyük rakamları görürseniz milyon dolarları falan zaten dayanamazsınız. <laughs> Yani büyük alanlar özellikle bizim kadar dayanamayacaklar. Az lot alanlar. Benim zaten alma amacım ise her zaman diyorum az lot. Ben size diyorum 9,5 milyon adet var bende ilk günden beri. Arttırmayacağım da dedi. Bu benim bekleme süremi arttırıyor. Ama büyük lotlu olanlar 100, 200, 300 milyonluk olanlar dayanamayacaklar. Gemiden erken inecekler. Sonra da çok alsat yapacaklar yukarıya doğru çıkarken mesela 1 dolar 1 TL artık nereye çıkacaksa eğer öyle bir ihtimal varsa. Onlar daha az kâr ettikleriyle kalacaklar. Bekleyenler az lotlular daha fazla kâr ile hedeflerine ulaşacaklar. Bu hep böyledir mantık. Mesela etrafınızda büyük lotlu alan arkadaşlar varsa konuşun, muhabbet edin. Adam muhtemelen satışla satış yapmam arasında gidip geliyordur. Ben sizlere bu yüzden ilk videomdan beri hep telkin ediyorum. Az lot tutun, az lot tutun, az lot tutarsanız bekleme sürenizi uzatır. Ve de sık sık girmeyin cüzdanınıza. Hatta cüzdanınızın şifresini arkadaşınıza, arkadaş olmaz da <laughs> eşinize, çocuğunuza verin. Değiştirsin şifresini falan. Güvendiğiniz kişi varsa girmeyin siz panele. Girdikçe çünkü satma isteği her zaman baskın olur. Yani eski videolarımda bunu defalarca tekrarladım. Asıl harekete başlamadan hepiniz satacaksınız. Hepinizden de. Yani hiç kaçarı göçeri yok bunun. Şimdi zaten şu anki, şu gerçekte de söyleyeyim. Şu anki arzda 1 dolar da olmaz, 1 TL de olmaz. Arz azalmalı ki fiyat yükselsin. O yüzden bakın ben size ilk videomdan beri diyorum. 1 dolar şu an hayal. Benim için de hayal. Yani sadece hayal. Ama bir sene sonra, 6 ay sonra, 1,5 sene sonra bu hayal gerçeğe döner veya dönecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu yakın vergisi, yani benim hesaplamama göre 200 milyon dolardan hacim olsa 355 günde neredeyse piyasada sıfırlanıyor lunc adedi.
Demeye çalıştığımı anladınız herhalde. Sabır. Yani toplu yakımlar dahi gelmese çok büyük bir ihtimalle zaten bu %1.2 yakım vergisi kendi kendisiyle arzı eritecektir. Tabii ki daha kısa sürede olur ama ben size her zaman ne diyorum? En olumsuzunu düşünün ve en olumsuzunu size anlatırım. %1.2 yakım vergisi de tek başına, başlı başına toplu yakım gelmese dahi zamana dahi yayılacak olsa bu 10 milyar adet veya 1 milyar adet arzı kendisi uzatacaktır. Şöyle bir durum da var. Bu %1.2'de şu fiyata gelince arz, yani şu 1 milyar adet olunca orada duracak diye bir kod da yok. Sıfırlanana kadar şu an arzı azaltacak şu anki şeyle. Tabii ki o zaman daha teklifi verirler, düzeltirler ama bir durak noktası yok bunun arz olarak. Yani sıfır arz olana kadar yakmaya devam eder şu anki şeyle, içeriğiyle bu önerinin. Ama onu ileride düzeltirler tabii ki. Ona bir güncelleme getirirler. Şimdi grafiğe gidelim. Şimdi çoğunuz sabırsızsınız, farkındayım. Ben size daha evvelki videolarımda dedim. Şu 30'a çarpacak. İkinci sefer veya üçüncü sefer dener dedim. İkinciyi denedi. Üçüncüyü deneyemeden aşağı vurdu. 22.000 de size destek seviyesi olduğunu aynı şekilde anlattım. Çünkü bir öncekinin direnci bir sonrakinin desteği olur. İyi ki tuttu. Tutmasının nedeni yeni alıcılar istemiyorlar. Yani şuraya inmez. 4.01'lere bir önceki aradığımızda 4.01 5.09'ların arasına inmez. Buradan desteği aldı. Şimdi şöyle 22 yine deneyebilir. Bu gayet olağan ama ben bunu şu an 30'u deneyeceğini düşünüyorum tekrardan. Çünkü şu ara direnci 25'i geçti şu anda. 30'u dener, umarım geçmez. Bu yatay aralıkta takılsın istiyorum ben bir hafta iki hafta. Ki öyle daha sağlam olur. Daha fazla alıcılar gelir. Bakın şu 2,5 milyarlık cüzdanları yine toplamaya başladılar. Bu yükselişte satmaya başlamışlardı. Yine toplamaya başladılar. Bu aralıkta gidip gelsin. Ben razıyım buna bir iki hafta. Ondan sonra bir sonraki hedefi ne olur? Ben 3.050'ye kadar aman aman bir sağlam direnç görmüyorum. Gerçi kendi arada dirençler uyduracaktır Luna Classic. O anlarda yorumlarımızı yaparız ama aman aman sağlam bir direnç gözükmüyor 3.050'ye kadar. Bunu da bilin. Dinlene dinlene gitsin. Sakin ola ola gitsin. Hiç şey yapmayın. Acele etmeyin. Acelemiz yok. Evet. Şimdi Yavaş olduğunu düşünen arkadaşlar mesela çıkış nereden başladı? 11.000'den başladı diyelim. Yüzde kaç artmış? %174 artmış. Az mı? Yani bir haftada. Siz %174'ü nerede kazanıyorsunuz? Bunu sorun kendinize. Şimdi 1 dolar 1 dolar diyorsunuz bir de. Onu da sizlere göstereyim ben. 1 dolara yüzde kaç milyon artıyor. Bakın hesaplamalarım benim yanlış olabilir. Benim matematiğim çok iyi değildir. Her zaman diyorum sizlere. Hesabımda yanlış varsa lütfen düzeltin. Bu TradingView hesaplıyor. Ben hesaplamıyorum bu arada. Şimdi şu anki fiyat seviyesine yakalayamadım. 3.04'ten 4'ten alıyor. Bir saniye, böyle olmadı. Şöyle birazcık daha açayım şunu. Bir şey göstereceğim de sizlere. Benim matematiğim iyi olmadı şimdi işte diyorum ya sizlere. Buralardan destek alıyorum. Hay Allah, bu niye böyle oldu ya? Aylık açayım ben. Böyle daha iyi olur. Herhalde. <laughs> Olmadı. Sinir bozucu. Neyse, yakalayamadım. Ya buradan şimdi 1 dolara kadar şu anki mevcut seviyeden %528.000 artması gerekiyor. Hesaplamıştım ben bunu ama şu an yakalayamadım. Bizim şu anki güncel fiyat seviyesine yakalayamadım. Neyse. 10 sent hedefine bakalım. Onu yakalayabilecek miyim? Ya sistem izin vermedi nedense. Şimdi 3.02 diyelim. Bu seviyeden yakalayalım. 3.02'den 10 sente kadar %38.000 artması gerekiyor. Pardon. %39.000 artması gerekiyor. Aslında dün %50.000, 58.000 bakmıştım ama %38.000 diyor şu anda. Yani 10 sente kadar %38.000 artması gerekiyor bir günde. 1 dolar içinde yanına bir sıfır ekleyin. %388.230 bugün itibariyle. Aslında ben %538.000 diye bakmıştım ama neyse.
Demeye çalıştığım daha 10 sente kadar %38.000 <laughs> artması gerekiyor bir günde. Şimdi şöyle her gün %40, %50 arttı, %38.000 olmaz bu. Mesela bugün %100 arttı diyelim. 25'ten 50 sente çıktı diyelim. Bu %38.000 olur, %19.000 artması gerekiyor. Yani daha hedefimiz çok demeye çalışıyorum. Aceleci olmayın. Daha 10 sent, 1 dolar vesaire falan hayal. Ama dediğim gibi hayalin gerçekleşmesi için biraz zaman lazım. İmkansız değil. Sadece yakımlar gelsin. Yakım, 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 yakım. Bu yakımlar bir gelse zaten her şey çok daha farklı olacak. Her neyse. Evet, grafikleri anlatacak pek fazla bir şey yok. 30 ila 22 arası salınım alanı. Bu aralarda gitmesi gayet olan. Önümüzdeki günlerde grafik daha da şekillenecek. Ona göre daha kapsamlı bir analiz yaparım ben size. Buradan destek alması gayet olumlu. Aşağıyı reddetti inmeyi. Bakalım bundan sonra ne olacak. Evet, çok uzattım yine videoyu her zamanki gibi. Tekrardan görüşmek üzere.